Merhaba oyun severler, Supercell aşıkları, yeni oyun çıkarsa da bunda belki rank kasarız diyenler. Bugün yepyeni bir Supercell oyunu. yirmi üç yirmi üç.
Kaç kaç şu an?
iki iki şu an son maç kaldı. üç maç oynadık.
Aga.
Shelly çek. Bir atakta, bir atakta bitirelim şu işi. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ultini gördüğün anda bas. Gördüğün anda bas ultiyi. Bunu bin alırsak on bin liraya hesabımda istiyorum. Sakin ol. Çalda kal. Mükemmel, çalda kal. Çalda kal. Çalda kal. Çalıda kal. Çalıda kal. Çalıda kal.
Şeren'in süperi var.
Abi Shelly'nin süperi var ama basmanız lazım şu anda. Vurdurtmamanız lazım. Gel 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 üstüme gel, üstüme gel. Üstüme gel, ağzıma ekle. Gel üstüme. Gel üstüme vur. Vur çalış. Vur vur vur, durma. Durma, çalış, içeriden çalış. İçeriden çalış, dışarıdan değil. Dışarıdan çalışma, içeriden çalış. Benimle oyna. Sakin ol, çalıdalar. Çalıya girme. Çalıya girme. Çalıya girme. Çalıda bol, bul var. Çalıya girme. Geri çık, geri çık, geri çık. Geri çık. Basıyorum abi, basıyorum, siz orayı koruyun. Lütfen tutun orayı. Tutun oraya, basıyorum. Basıyorum, tutamaz beni. Tutamaz, bu beni tutamaz. Bu benim canımı yakamaz. Bu benim canımı yakamaz. Bu benim canımı yakamaz. Bu benim canımı yakamaz. Bum! Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Eski pazarlar serimizin en eskilerden sayılmasa da hatırı değer, hala popüler olan oyunu Brawl Stars ekranlarında yine sizlerin karşısındayım. Hocam bu oyunla ilgili gerçekten çok iyi tutkularım vardı. Az karakter olması ve hızlı bir şekilde geliştirilebilmesi diğer oyunlar gibi neredeyse fulllemek imkansız değildi. Ve ben daha çok bunun MOBA bir gameplay gibi öne çıkacağını düşünüyordum. Fakat yine maalesef Supercell yapımı her oyun gibi pay to win'e döndü. Açık söyleyeyim, ben de bugün buraya gelirken şu oyuna girerken direktmen şunu gözden çıkarttım. Bak buna tıklıyorsun. Bir tıkla satın al diyorsun. Ödeme başarılı oldu diyor. Bak. Bak sanki içine okuyor oyun. <laughs> Evet, evet maalesef oyunculuk anlamında şu an size çok fazla bir şey veremem. Diğer YouTuber arkadaşlarım gibi bu oyunda clickbait yapmasını da bilmiyorum. O yüzden hemen parayı bastım, domaldım. İlk önce şu Brawl Pass'i bir fullleyelim diyorum. Brawl Pass'i şu anda fulllememe çok karşı çıkacak insan olsa da ben Brawl Pass'i son level görmek isterim. Çünkü oyuna gelen yeni şeylerin hepsi Brawl Pass'te toplanıyormuş. Hocam kabaca bir hesap yaptım, şu an yapamadım. Seri seri bunu fulllemem gerekiyor. Yani bunu toplu bir şekilde fulllemenin bir yolu vardı ama ben galiba unutmuş olabilirim. Abi şu anda kuduranlar var. Abi görevleri yaparak bunları alabilirsin ama ben P U B G'ye odaklandım arkadaşlar. Siz eski pazarlar serisine like atıp sevdiğiniz, izlediğiniz için devam ediyorum. Tahminimden hiç fazla yemedi. Tam dokuz yüz elli T L'ye bunu fulllemeyi başardım. Yani aldığım iki bini lak diye buraya bastım. Bu arada önceki sezondan galiba bende bir şeyler kalmış. Oo çok sağlam.
Çok sağlam üç şey biriktirmişim. Nasıl olur da bunları almam, gerçekten kafayı yedim. Şu anki sezona dönebilir miyiz? Bu arada da burada da savaş kutum varmış. Bunları açalım mı? Açmadan duramam çünkü. Hala bir şey çıkmasından hiç ümitli değilim. Hatta şöyle söyleyeyim. Sadece altın çıkıyor. Yani altın dışı bir şey de mümkün gözükmüyor. Bak büyük kutudan şansımız var. Gördün mü ne kadar hızlı geçtin? Şu anki sezona geri dönüyorum. Hocam böyle bir skinimiz varmış. Darli skini. Bak D dört R R yedi bir lan şimdi bu Darli değilse bir linç yerim. Ama linci de özledim. Hocam ben sondan başlayarak açmak istiyorum. Çünkü ben böyle sona kadar bekletmeyi sevmem. Eğer en sondakini görmek istiyorsa adam direkt onu veririm. Önce diyor ki bunu aç, geri zekalı, bunu açmadan onu açamazsın diyor. Brawl Stars beni uyardı. Bir kromatikmiş. Bu arada Colonel Ruffs gerçekten ne iş yapıyor, ne özelliği var bilmiyorum. Ben de şu anda beş tane eksik savaşçı var. Evet, Edgar, Byron, Amber. Bu tehlikeli bir isim. Colette ve Lou. Hocam ödüllerimizi açalım. Yani bu ödüllerden bir şey çıkacağını ummuyorum ama en azından çıkarttığımız Kolonel'i artı basma şansımız olacak. Yani onuncu seviye yaparız. Pardon, dokuz muydu hala? dokuz olup ondan sonra yıldız gücü istiyor değil mi hala? Bakın onu bile bilmiyorum. Ama <laughs> sizlerin karşısına oturma cüretini gösterdim. Yani evet, diğer oyunlar çok değişmedi ama Brawl Stars gerçekten çok değişmiş. Hocam bir sürü yeni map gelmiş, bir sürü yeni sistem gelmiş. Eskiden biz kutumuzu açıyorduk, beleş kutudan da bir şey çıktı mı zıplıyorduk, devam ediyorduk. Bence oyun o zaman daha güzeldi. Şimdi neredeyse herhalde büyük ihtimalle tahminlerime göre herkesi her ay premium almaya zorunlu bırakıyor oyun. Yoksa yeni karakteri alamıyorsunuz gibi bir şeydir. Ya bunlar çok Supercell'in alıştığım taktikler olduğu için bu arada ne diss attım be. İhtar atmaları yok mu şimdi benim videoma? Eleştiriyorum ama hakaret etmedim. Hemen şuradaki büyük kutuyu da açtım. Hocam bu arada da bu video çok tutarsa Brawl Stars kanalı bulmamız yok mu eskisi gibi? Supercell'e dönüp ulan az mı dürbünle baktık be. Ananı sikeyim, bir şey çıktı. Aa, aksesuar El Primo'nun. Evet, El Primo oyunun herkesin ilk başlayıp en sevdiği, sonra hiç suratına bakmadığı, zıçmadığı bir karakter değil mi? Aa, yine bir şey yanıp sönüyor. Ne bu? Aa! Efsanevi çıkarttım lan. Neyden çıktı bu? Allah belanı vermesin. Neyden çıktı? Vallahi haberim yok. Ana! Götü boklu büyük kutudan efsanevi çıkarttım bak. Bunu tam değil koysana da ben koyamayız ki, ben yapıyorum montajlarımı hala, evet. Hocam artık Amber'i de seviye basabiliriz. Ben bunun ismi tehlikeli demiştim. Bana çıkmasaydı gerçekten oyuna bok atabilirdim ama bana çıkması ve o ismi söyledikten sonra bana gelmesi ya benim gururumu bir tık okşadı, ne yalan söyleyeyim. Hocam bu Amber'in elli iki gelmesi özelliği peki sizi duygulandırdı mı? Böyle elli iki elli iki veriyor. Abi daha bir şey çıktı bak. Bir tane daha bir şey çıkmasın Allah belanı. Ayı kapanı çıktı bu onun. Güzel bir yıldız gücüdür. Ben hiç kullanmadım. Hemen şurada mega kutuyu da yapıştırdım. Bu mega kutulardan genelde bana bir şey çıkmaz.
Büyük kutulardan ve boktan sandıklardan çıkmayı daha çok seviyor oyun bana. E çıksın da yiyelim, nereden çıkarsa çıksın. Yani takıldığım kavramlar bunlar değil. Bu arada galiba Amber'i de fullledik. Evet, şu an dört yazdığına göre gerçi daha fulllememiş olabiliriz. Dur, yetmiş yetmiş veriyor. Hocam bak bir şey geliyor. Bak bu duraklama bir şey geliyor habercisi. Bak! Hala Illuminati gibiyim şerefsizim. Dürbünüm yok mu lan? Dürbünüm yok artık. altmış karım demiş, yer kaplıyor burada. Let's go! Aa! Aa! Destansı Edgar'ı da çıkartıverdim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? dokuz yüz elli liraya bu kadar savaşçı fazla. Supercell çok veriyorsun. Eskiden biz götümüzü yırtsak vermezdi böyle şeyler. Evet, şu an bayağı bana akıttı. Akıttı derken yani verdi anlamında arkadaşlar. Yani yanlış anlayacak genç kardeşlerimiz de izliyor bu videoları. O yüzden abi bir şey daha çıktı. Bence bu aksesuar. Lan oğlum o kadar da bilmezsin hayvan herif. Sanki oyunu dün bıraktın. Hocam şu savaş kutusunu da şöyle açalım. Bu arada artık iki yazması hoşuma gidiyor. Galiba ilk çıkarttığımız karakteri fullledik. Bunlardan iki yazacak. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben daha kutu açarım diyordum, hiç gerek yok. Tek başına Royal Pass gerekli olan her şeyi veriyor. Aynı tahmin ettiğim gibi. Oyun diyor ki bunu almazsan büzük yok diyor. Bu arada büzük değil, bizük. Hemen şunu da yapıştırdım, açtım. Hocam şu beleşlerden bir şey çıkacağını sanmıyorum ama mega kutular beni heyecanlandırmaya başladı. Bu arada üç karakter çıkarttım. Ee, desek iki karakter mi kaldı çıkartmadım? üç mü kaldı? Hiç bilmiyorum ki hiç. Ama yine de bence açması çok zevkli hocam. Bunları açmayı hep çok sevmişimdir. Ulan yok mu bu videonun iki milyon izlenip devamını çekmemiz? Yok mu rank katmamız, kupa katmamız otuz bin kırk bin diye? Yok. Hocam bu arada şu savaş kutusuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Hiçbir şey çıkmayacak çünkü. Mega kutudan çıkacak. Mega kutudan da çıkmazsa Edgar öbürü zaten dolmuş gibi. Buradan şimdi bir şey lakadana veriyor, şakadana almıyor. Ya büyük kutudan da bir şey vermemeye başladı. Bak iyice cozuttun ha. Bu arada en sondaki karakteri ben aldım mı? Ona göre onun seviyesi yükselsin. Evet abi, yok bu skin galiba. Evet, Samurai Ruffs. Ruffs'u almıştık, fulllemiştik. Bir de Samurai kaldı amın. Hocam şu savaş kutusunu da açalım. Vallahi ben özlemişiz ya Samurai savaş kutuları. Allah'ım esirgesin. Büyük kutu var burada. Edgar çıktı. Burada da bir büyük kutu var. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bunları açmayı çok özlemişim derken bak. Son karakterimi de çıkartıyorum. E tabi bu kadar fazla tutturursan artık bir saatten sonra tutmamaya da başlar. Hayat. Hayat böyle her zaman tutturmaz. Ulan klima mı açık? Can ciğerim yandı be. Hem bu oyunları oynarken nedense susamıyorum. Supercell oyunlarını oynarken bunu fark ettim. Ağzım kuruyor videolarda konuşmaktan. Eskiden Clash Royale'de de öyleydi. Maçını at, arada bir de ki pek kadamına koyayım. Yok, ağzım susmuyor. Hatta bir tanesi şey demişti geçen. Ya bir sus da videoyu izleyelim. Ulan video zaten benim. Hocam onun dışında da sadece özellik kaldı ama bu özellikleri ben nereye basayım ki? beş yüz güç puan alabilecek savaşçın yok. Alternatif ödül almak ister misin? Al. Mega kutu ver.
Aa, bak görüyor musun? Onu kabul etmedim bana Rosa. Rosa'nın özelliğini versen ne olur? Bunun yerine de veriyor mu kardeş? Ver bakayım. Oo, altın verdi bak. Bu altınları topla, bir hiçbir boka yaramayacak ama topla bu altınları. Hocam şimdi yeni gelen savaşçılarımız var. üç tane açamadığımız savaşçı var. Ulan ben bu işleme geçmeden önce, bunları artı basmadan önce onları da çıkartabileceğime inanıyorum. Bak on altı, on iki tane kutu açabilirim. on iki mega kutudan üçünü çıkartacağım. Çıkartırsam burayı yıkacak mısınız? Çıkmayacak hiç, o yüzden öyle challenge'lar yapmayalım. Ben çıkacağını düşünmüyorum. Yıkmayın yani hiçbir tarafı. Bak gördün mü? <laughs> Şey bile vermedi. Allah'ın belası oyun. Aa, bir şey çıktı. Allah. Gel. Tüh, Dekapo yıldız gücü. Lan bu karakterin adını bile unuttum. Poco muydu? Pokum muydu? Şöyle teklif meklif yok mu yeğenim? Ücretsiz kutu veriyor anca. Teklif falan varsa alırız ha, çekeriz. Lan oğlum teklif de yokmuş. Valla on tane açma hakkım kaldı. Ben size bir şey söyleyeyim, bir bok çıkmayacak. İzle. İzle, benimle kal. Çok seri açıyorum çünkü sadece altın veriyor. Yani hiç sizin böyle sağa sola bakanı beş yazdı, dokuz yazdı, sekiz yazar mı? Clickbait yapıp onu on yapabilir miyim derdi yok. bir yazarsa yazıyor, veriyor aksesuarı. Hiç yani oralı değil. Arkadaşlar son dört tane. bir iki. Bak son dört tane dedim. Bir tane boşa attım, üç tane kaldı. üçte üç yapma şansım yok mu? Bence var. Baldan ceket. Karakterin adı B miydi, C miydi? Bu nota gibi isim mi olur anasını satayım? Biraz uğraşaydın karakteri isim koyarken. Hocam hiçbir şey çıkmadı. Galiba coins'im de bitti. Yani göz göre göre şurada bin beş yüz lira yedim. Aldım şu üç tane dangalak. Şu Rufs'u basalım hocam hemen. Hocam gördüğünüz gibi Rufs şu anda dokuzuncu seviye. Gördüğünüz gibi Amber'im de dokuzuncu seviye oldu. Ve Edgar'ımız da burada. Hemen onu da geliştirelim. Edgar'ın kanatları mı var, yumrukları mı var anlamadım. Gora gibi. Eski Mortal Kombat'ta Gora vardı. Hatırlayanlar gerçek oldu işte. Eski pazarların gerçeği onlardı. Bu arada da on bin altınım kaldı. Altınla skin alayım mı? Altınla da skin'e bas dediğiniz gibi bak. Yapıştırıyorum şunu. Saf gümüş Mortis almayacağım, tipe bak. Gümüş olsan olur. Al bunu gümüş yaptık da ne oldu? Hiçbir boka benzemiyor. Daha çirkin oldu amına koyayım. Allah! Ulan uzun zamandır oynamıyorum, heyecanlandım. Düşük kupa mı? Ha, düşük kupa ya. Bot değil de düşük kupa. Ne attım lan ben? Attığım şeyi bile bilmiyorum. Şuradan sekiyor muymuş arkaya? Aa! Duvardan sekiyormuş. Çok güzel. Özel ultisi nedir bunun? Şöyle atsak bir tane ulti. Ananı.
Ne yaptı lan o ultisi? Bir şey yaptı onun ultisi. Ah. Al meteoru kafana ya. Ben öldüm ama siz de yaşamıyorsunuz. İlk maçında kazanmazsın. Bu arada Rof'u hiç sevmedim. Şöyle bir geliş yollarına şöyle bir şey atalım. Zehir atalım. Zehirlendin ha dayı. Oğlum golü atma da biraz eğlenelim amına koyayım. Ben de biliyorum golü atıp kazanmayı. Selamünaleyküm. Şöyle basılı tutayım size. Abi bu yok ediyor. Bu ne ya böyle? Ya bu insana aykırı ya bu. Bu arada klavye sesimi duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok tatlıdır derken oyun maç bitti. Evet çok basit oluyor. dokuz level karakterle birinci seviye sıfır kupaları öldürmek gerçekten basit oluyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, bu karakter çok tehlikeli. Oğlum ben hayatımda böyle güçlü bir şey görmedim bak. Şimdi topu şöyle at. Şu adama şöyle zıpla. Abi bu bunun yenemeyeceği bir karakter olduğunu düşünmüyorum ben bir ve birde. Varsa bana söyler misiniz yorumlarda? Bir de arkadaşlar diğer seride ne görmek istediğinizi eski pazarlarda onu da yorumlara yazıp böyle bir like atıp abone olup Instagram'dan takip edip akşamları canlı yayına gelip böyle sekizde onlarda böyle bir de akşamları masaja gelirseniz arkadaşlar çok ihtiyacım var. Bum pat çat diye gireceğim adama. Vara! Hocam aldım. Şekil golü de ben atarım. Öyle yok. Barış abi etrafı temizle, golü ben atayım. Golü de atarım. Videoya da böyle namımı koyarım. Tatlı karakterler. Gerçekten güzel de oyun ama bu kadar pay to win olmamalıydı. Yine de belki sizin düşünceleriniz farklıdır. Onu da yazarsanız ve daha çok görmek istediğinizi dile getirirseniz ben eski pazarlar serisi dışında da belki çekebilirim. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. İnşallah D vitamini alır, bol bol güneşlenirsiniz. Kendinize iyi bakın.